İstiyor, çantasını istiyor. Hadi. Botunu da üstüne koy, ayağın arasına koy botunu da. Botunu ayağın arasına koy abi. Ayağın arasına koy. Sağlam. Abi boyunu Nasıl?
Getirdim arabayı ben buraya. Getirdim arabayı.
Birkaç araç mevcut.
O tarafta var mı daha?
Evet, maddi hasar kazalar mevcut. Arkada da mevcut.
Ağır bir şey yok değil mi?
Birkaç ufak hafif yaralı var Sayın Valim.
Sayın Valim, ilçe jandarma komiserimiz oldu.
He?
Sayın Valim. Ben kursa gidiyorum operasyon.
Geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Olay yerine geldik.
Evet.
Çok şükür herhangi bir ölümlü, arkadaş dikkat et ya kardeşim. Çok şükür herhangi bir ölümlü bir kaza mevcut değil.
Evet.
Burada sürücülerimizin dikkat etmesi gerekiyor ama işte yapacak bir şey yok. Arkadaşlarımız ilgileniyorlar. Sağlık ekiplerimiz de burada.
Size ölü bilgisi iletilmedi değil mi?
Yok yok, herhangi bir şey yok.
Yaralı bilgisi var mı? Kaç kişi yaralı?
Yaralı, ağır yaralımız yok.
Evet, ağır yaralımız yok.
Burada şimdi sağlık ekiplerimiz, jandarma, emniyet, tüm arkadaşlarımız olay yerinde. Biz de geldik ama çok şükür korkutucu bir durum söz konusu değil. Buradan sizin aracılığınızla vatandaşlarımızın dikkat etmeleri, özellikle kış lastiği olmayan araçların yola çıkmamalarını, yolda da trafik kurallarına mutlaka riayet etmeleri gerekmektedir diye hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Sayın Valim, yol açma çalışmaları hakkında da kısa bir bilgi aktarabilir misiniz?
Şunu söyleyeyim arkadaşlar, biz dünden, hatta evvelki günden beri karayolları ekipleri, özel ekipleri, AFAD, jandarma, emniyet tüm arkadaşlarımızla sahadayız. 24 saat, 7-24 sürekli arkadaşlar çalışıyor. 24 saat boyunca nöbetçi ekiplerimiz sahada. Yolun amacımız yani yola kar düşmeden engellemek.
Şimdiye kadar çok şükür bir şey olmadı. Bu şu anki kazaya kadar. İnşallah bunu da bir an önce atlatırız, kaldırırız. Yollar açılır, açılmaya devam ediyor. Yani bir olumsuz bir durum söz konusu değil. Tüm araçların trafik kurallarına riayet etmesi önem arz ediyor. Burada işte küçük hatalar, şeyler bazen yolun kapanmasına neden oluyor.
Şefim geçecek o konuma getirdim. Abi yakını var abi. Enişte. Şu. Tamam. Beraber.
Abla beraber bunda diş yok. Tamam hadi.
Bekle.